Fal bakma ve medyumluk insanlık tarihi boyunca çeşitli kültürlerde yer bulmuş bir olgudur. Bu uygulamaların temel amacı bireylerin geleceği hakkında öngörülerde bulunmak, sorunlarına çözüm üretmek ve ruhsal rehberlik sunmaktır. Ancak bilimsel temelden yoksun olan bu pratikler birçok dolandırıcı tarafından istismar edilerek kazanç sağlama aracına dönüştürülmüştür. Modern toplumda fal bakan kişiler özellikle dijital platformların artmasıyla geniş bir kitleye erişerek önemli miktarda para kazanabilmektedir. Bu makalede fal bakmanın dolandırıcılık amacıyla kullanımı ve bu kişilerin elde ettikleri yüksek gelirler üzerine bir analiz sunulacaktır. Birinci, fal ve medyumluk. İnanç sistemlerinden dolandırıcılığa fal bakma, geçmişten günümüze farklı inanç ve kültürlerin bir parçası olmuştur. Ancak bu uygulamalar büyük ölçüde bilimsellikten uzak, spekülatif ve subjektif temellere dayanır. Dolayısıyla fal bakanların öngörüleri gerçekliğe dayalı değildir ve yalnızca inanç sistemlerine bağlı bireyleri tatmin etme amacını güder. Modern çağda falcılık birçok kişi için dolandırıcılık yöntemi haline gelmiştir. Özellikle ekonomik ve duygusal olarak zayıf durumdaki insanlar bu kişilere kolaylıkla inanmakta ve manipüle edilmektedir. Dolandırıcılar, fal bakan kişiler olarak kendilerini yetkin göstererek müşterilerinin umutlarını, korkularını ve endişelerini istismar eder. Genellikle psikolojik manipülasyon yöntemlerine başvurarak müşterilerini sürekli hizmet almaya teşvik ederler. Birçok kişi ilk başta ücretsiz ya da düşük ücretli hizmetlerle başlasa da ilerleyen aşamalarda yüksek ücretler ödemeye başlar. Bu fal bakanların kendilerini uzman olarak konumlandırmaları ve müşterilerini sürekli bağımlı hale getirmeleriyle mümkün olur. İkinci, fal bakanların yüksek kazançları. Fal bakma ve medyumluk özellikle internetin yaygınlaşmasıyla büyük bir kazanç kapısına dönüşmüştür. Bu kişilerin gelir kaynakları genellikle bireysel seanslardan, çevrimiçi platformlarda yapılan ücretli görüşmelerden ve sosyal medyada sundukları özel hizmetlerden gelir. Örneğin bazı falcılar kişisel danışmanlık hizmetleri sunmakta ve bu hizmetler için yüksek ücretler talep etmektedir. Ayrıca kişiye özel tarot kartı açılımı, astrolojik harita çıkarma ya da spiritüel rehberlik gibi ek hizmetler sunarak gelirlerini artırmaktadırlar. Bu kişilerin kazançları genellikle haftalık ya da aylık abonelikler, bağışlar ve ücretli reklamlarla da desteklenir. Özellikle büyük takipçi kitlelerine sahip olan falcılar, sosyal medya platformlarında sponsorlu içerikler ve ürün tanıtımları ile de ek gelir elde etmektedirler.
Birçok kişi bu sektörde hizmet veren falcıların milyonlarca lira kazanabildiğini öne sürmektedir. Bu tür yüksek kazançlar, insanların zayıf noktalarını istismar ederek sürdürülebilir bir gelir modeli oluşturan dolandırıcılar için cazip bir alan yaratmaktadır. Üçüncü, manipülasyon ve psikolojik baskı. Fal bakan dolandırıcıların en çok başvurduğu yöntemlerden biri, müşterilerini duygusal olarak manipüle etmektir. İnsanlar zor dönemlerinde umut arayışına girer ve bu noktada falcılar bireylerin duygusal zayıflıklarını kullanarak onlardan para talep eder. Özellikle kişisel kaygılar, aşk hayatı, sağlık sorunları ya da kariyerle ilgili belirsizlikler falcıların hedef aldıkları konulardır. Bu kişiler müşteriyle güven bağı kurarak sürekli hizmet alımını teşvik ederler. Sözde kötü enerjilerden kurtulma, kaderi değiştirme ya da geleceği kontrol altına alma gibi sahte vaatlerle müşterilerini kandırır ve onları tekrar tekrar ödeme yapmaya zorlarlar. Ayrıca birçok dolandırıcı falcı, müşterilerini korku ve kaygı duygularını tetikleyerek onlardan daha fazla para kazanma amacını güder. Örneğin kişiye kötü bir olayın geleceğini öne sürerek bu olaydan kurtulmak için çeşitli ritüellerin yapılması gerektiğini iddia eder ve bu ritüeller için yüksek ücretler talep eder. Fal bakma, tarihsel olarak birçok kültürde bir inanç sistemi olarak kabul edilse de modern dünyada birçok dolandırıcı için büyük bir kazanç kapısına dönüşmüştür. Bu kişiler insanların duygusal ve psikolojik zayıflıklarını istismar ederek onlardan yüksek meblağlarda para kazanmaktadırlar. Falcıların kullandıkları manipülasyon teknikleri ve psikolojik baskılar bu kişilerin sürekli olarak kazanç sağlamalarına yardımcı olmaktadır. Dolayısıyla fal ve medyumluk çağdaş dolandırıcılık yöntemlerinden biri olarak ele alınmalı ve bu kişilerin faaliyetleri konusunda toplum bilinçlendirilmelidir.